Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün T N T patlaması yapacağız. Birden elli yüze kadar. Onda hayatta kalırsam kazanırım. Kalamazsam kötü olur. Yani. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar o zaman başlıyoruz. Hemen şu kreatiften çıkayım. Sayılarından hayatta kalmaya geçeyim. Şurada bir yemeğimi yiyeyim. Ama bak şunları vurunca acaba nasıl? Oğlum tek atıyor. Elimle vurayım. Kaçıyormuş korkak. Canım bir fullensin. Oğlum hayırdır lan sen? Oğlum ölmüyor bir de. Hemen can doldu. Oğlum nereye gidiyor bu? Arkadaşlar baştan söyleyeyim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like yani. Beğeni de diyebilirim. Ya Rabbi ya Resulallah. Ben böyle reklam. Neyse hadi. Başlıyorum. Oğlum bir T N T'de nasıl ölüyorum? Dur hocam, bunda bir şike var hocam. Hocam şike var hocam. Ben maçtan alırım hocam, şike var şike. Oğlum dünyanın en saçma şeyi olmadı mı az önce? Şike oldu. Oğlum az önce şike vardı. Ben bunu bir daha alırım. Onları yavaştan almalıyım bunu. Giremedim ki. Olmuyor mal. Ben malım.
Oğlum ya ben çıkamamışım. Oğlum ya çakmakla patlatsam daha iyi. Yakından patlatmak daha güzel. Ve şike var. elli T N T'den nasıl ölmeyeceğim? elli T N T'de rahat öldüm bu arada. Bunu hile giderek biliyorsun. Hemen bir kreatife girip alacağız. Hmm. Şu taşlar çek. Yerler. Evet. Hayatta kal. Tam iki. elli T N T. Hayırdır lan sen bro? Dur şuradan bir pes. Tamam. Koş. Yarım. Yarım. Arkadaşlar imkansız bir duruma geçtim. Yuh yani bir ayarlar deneyeyim. Buna geçeyim. Saat yüzeyim. Şöyle bir canımı fullemeliyim daha. Ee, canımı fulleyeceğim daha arkadaşlar. Böyle iş. İze bir böyle işimiz vardır. Baştan belli bizim işimiz böyle. Dat, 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 dat. Oraya kadar gideyim. On bir T N T'de ben net olayım. Canım bir fullensin. Tam olacaktı ama fullenmedi. Hadi artık bedayı. Hadi artık bedayı. Patlattım.
Oğlum üç kalbim kaldı böyle. Kendimi yakarak öldüreceğim. Abone olup like atın.